Efendim Esenyurt'tayız. Esenyurt'ta yardım birimleri koordinatörümüze gelen bir çağrıyı kardeşlerimiz değerlendiriyorlar. Dün inceleme için Esenyurt'a geldiklerinde ailemizi sokakta buluyorlar. Onlarla sokakta görüşme yapıyorlar. Çünkü gidebilecekleri bir evleri yok. Yaşayabilecekleri, başlarına sokabilecekleri bir evleri yok. Şu an bulunduğumuz yer bu ailemizin yanlarında misafir kaldığı komşularının evi. Ve burada görmüş olduğunuz genç kardeşlerimiz bu minik beyefendi ve hanımefendi de bu ailenin küçük bireyleri. Şimdi ailenin en büyük bireyi olarak da tabii Berkay yanımda. Berkay bir taraftan Süleyman'la uğraşıyor ama Berkay, neler yaşıyorsunuz? Neler yaşadınız? Biz senden dinleyelim. Ne gibi sıkıntılar var?
Vallahi biz sokakta kalıyoruz bazen. Bazen komşularda kalıyoruz. Bazen de arabanın kasasında yatıyoruz.
Şimdi sen okula gidiyorsun herhalde.
Gidiyorum ama okuyamıyoruz daha.
Yani şu anda okula da gidemiyorsun.
Hı hı.
Okul açıldı ama okula da gidecek durum yok.
Evet.
Çünkü bir ev yok.
Evet.
Biz nasıl yardımcı olalım? Ne istersin bizden? Biz ne yapabiliriz sizin için?
Vallahi bilmiyorum, elinizden ne gelirse yaparsınız.
Tamam, şimdi biz gönüllülerimize, abilerimize, ablalarımıza bir çağrıda bulunalım. Diyelim ki bu güzel kardeşlerimizin acilen bir eve ihtiyacı var. Kardeşlerimizi bir eve yerleştirelim. Onların eşyalarını hep birlikte hazırlayalım. Eşyalarına yerleştirelim. Kiralarına da destek olalım. Hem Berkay hızlı bir şekilde okuluna devam etsin. Hem bu güzel kardeşlerimiz hasta oluyorlar herhalde. Bak Belinay hasta olmuş. Süleyman da biraz rahatsızlanıyor Belinay oynarken. Elbette kış İstanbul'da erken geldi demiştik ama bazı zamanlarda işte böyle acil durumlar söz konusu oluyor. Bu kardeşlerimizin olduğu gibi yaşadıkları sıkıntı gibi. Mehmet, ben detaylarıyla ilgili aslında sana vereyim mikrofonu. Senden bilgilerini alalım. Nedir ailemizin sıkıntıları? Kardeşimiz bir kısmını bahsetti ama yani kimi zaman dışarıda, kimi zaman araba kasasında yatıyoruz diye. Senden bir aileyle ilgili genel bilgi alalım. Ona göre de inşallah izleyicilerimize aktaralım.
Şimdi Harun abim, biz aile bize başvurduğu zaman geldik. Biz şu anda Esenyurt'tayız. Esenyurt'un Fatih Mahallesi'ndeyiz. Serpil ablamızın 4 tane çocuğu var. İkisi bebek. Berkay okula gitmesi gerekiyor. Gidemiyor. Kardeşi hem bedensel hem zihinsel engelli. Ailenin hiçbir geliri yok. Eşi tarafından terk edilmiş. Daha önceden eşya alınmış ve borçları ödenmediğinden dolayı eşyalarını da haciz edilmiş. Şu anda kalacak hiçbir yerleri yok.
Evet.
Biz aileyi dışarıda tespitini yaptık. Yani kalacak, sığınacak bir yerleri olmadığından dolayı. Şu anda bir komşusu akşamları sadece yatmadan yatmaya müsaade ediyor. Ama o da artık ben de tek maaşlı çalışan insanım. Hani kapıyı açtım ama dayanabilecek gücüm yok. Tabii görüyorsun abi, 4 tane çocuk var. Biz acilen bu ablamıza ev konusunda, işte eşya konusunda, gıda, giyim konusunda her türlü desteğe ihtiyacı var ve bununla yapmak için elimizden geleni yapacağız inşallah.
İnşallah.
Tabii burada bize hayırseverlerin desteğiyle olacak bunlar. Yani buradan hayırseverleri de duyurmak istiyorum. Böyle bir ablamızın sıkıntıları var. Eşi terk etmiş. Şu anda eşinden haber alınamıyor. 4 tane çocuğuyla beraber yalnız. İşte birisi daha bebek, görüyorsun abi. İkisi bebek.
Evet.
Yani okula gidecek ve gidemeyen oğlu var. Şu anda herhangi bir kalacak yer, ikametgah adresi belirtemediğinden dolayı okula da gönderemiyor.
Evet.
Okul kıyafet ihtiyaçlarını da karşılayamıyor. Herhangi bir ihtiyaçlarını alacak bir maddi güce de sahip değil bu ablamız. Acil bir şekilde bu ablamıza yardım etmemiz gerekiyor. İnşallah Allah'ın izniyle, değerli bağışçılarımızın da desteğiyle biz bu ablamızı evini ve eşya konusunda, giyim gıda konusunda yardım edeceğiz inşallah.
İnşallah. Ben şöyle yapayım. Şimdi benim kucağımda bir yakışıklı var, Süleyman. Süleyman'ı görüyorsunuz. Hiçbir şeyden haberi yok. Yani onun için dünya yanmış etmiş hiç. Çünkü hali hazırda o bir bebek ve onun imtihanı biraz zor başladı. Belinay da burada. Belinay, sen kaç yaşındasın? Yaşını biliyor musun?
3.
3 yaşında. Berat, sen kaç yaşındasın?
10.
11 yaşındasın. Berkay, sen 13 yaşındasın.
13.
Maşallah. <clears throat> Tabii burada görmüş olduğunuz bu yavrularımızın acilen yeni bir eve, yeni bir hayata kavuşması lazım. Belinay yerinde duramıyor maşallah. Aynı şekilde Süleyman da kamerayı görünce bir garip oldu o da. Ama dedik ki onun dünyadan haberi yok. Onun için de inşallah güzel sıcak bir eve ihtiyacımız var. Sizlerin destekleriyle inşallah bu güzel yavrularımızı yeni bir eve kavuşturacağımıza inanıyoruz. Mehmet, tabii biz kiraları noktasında destek oluruz. Bir şekilde inanıyoruz. Ama sonrasında da yine ailenin gıda, erzak noktasında desteğe ihtiyacı olacak. Biz bunları da temin ettikten sonra inşallah ailemiz için elimizden gelen neyse onları yapmaya devam edeceğiz. Tabii Süleyman biraz huzursuzlandı böyle. Ben onu şöyle bir alayım, biraz sakinleştirelim. Bizden Belinay'ın bir isteği var mı acaba?
Ne istiyorsun aşkım?
Evet, utandı. Belinay da utandı. Süleyman'la biz böyle oynarken inşallah sizler de derneğimize ulaşır. Derneğimizin bu yardım çağrısına kayıtsız kalmazsınız. Bu kardeşlerimizi inşallah sizlerin destekleriyle yepyeni bir eve, yepyeni bir hayata kavuştururuz. Biz buna inanıyoruz. İnşallah desteklerinizle birlikte nice ailelerde olduğu gibi ablamızı ve evlatlarını inşallah yeni bir yuvaya kavuşturacağımıza inanıyoruz.
Vuslat Derneği. İyiliğe ulaşan şefkat eliniz. 0212 659 28 80 www.vuslat.org.tr.